Arada böyle bazı kullanıcılar geliyor. Çok şeysiniz diyor böyle, lakaysınız, hep komiklikler, şakalar olmaz böyle. Ya ne yapalım biz, ne yapalım? Yani şey mi yapalım?
Sovyet televizyonu gibi sunacaksın değil mi?
Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Oyun ciddi bir şeydir, gülme. Counter Strike 2 duyuruldu. <laughs> Böyle mi şey yapmamız gerekiyor? Çok komiklikler, şakalar.
Bir gün gerçekten içerideki toplantısında şey yapalım, elimiz dosyalar olsun. Böyle TRT haber sunar gibi sunalım hocam.
Saçları da böyle fırfır yaparım ben.
Bilmiyorum.
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yani.
<laughs> CS2 zaten hani önden ucunu göstermişlerdi. Duyurdular dün ama böyle CS2 CS2 diye duyuruyor.
CS2.
Tweet atmış. Yes yazdım ben de altında. <laughs>
Biz 90'lar, yani 90'lı yıllarda kariyerleri başlamış olarak böyle duyuruyoruz. Duyuruları böyle karşılıyoruz.
Ama yani hakikaten bu nedir abi, çok güldüm ben ya.
<laughs> CS2.
Bir gün çıkacağız Gabe Newell böyle takipçisi sıfır, yani sıfır kişi takip ettiği 1 milyonluk şeyinden tweetini açacak. Half-Life 3.
<laughs>
Bakacağız birbirimize.
Böyle şey vardır ya, böyle sinirli anne tavrı vardır ya, böyle al başını ya yemeği koyarım böyle anam <laughs> diye böyle, tamam mı?
Ne? <laughs>
Hani zıkkı tabii zıkkımı ye diye böyle, tamam yiyeceksen bunu ye.
Ya da ağlıyorsun bir yandan yiyorsun.
Onun gibi koymadım ben anne CS2 diye.
Allah.
Ya abla bir şey öyle gelecek biliyorsun, bu kafaya geçirecekler böyle.
Ben kesin eminim bunu yapabilecek güç de var. Bunu yapacak vizyon da var adamlarda. Sabah ama işte onlara göre mi sabah? Mesela İstanbul Pendik'e göre sabah saatinde yayınlarlarsa çok değişik olur.
<laughs>
Yani o zaman hakikaten buraya böyle yatır yaparız falan bir şey yaparız.
Çok tabii o zaman.
Evet, CS2 abi durduk yere.
Şey yapar mı sence, Valorant falan bir pırpır eder diye düşünüyorum yani.
Zaten şeye baktın mı?
PUBG, Valorant falan.
CS2'de Twitter'ı komple bir troll Twitter'ına dönmüş böyle kafasında naylon çorap olan bir abi böyle Gabe Newell'ın sakalsız haline benziyor. Aşağıda CSGO account'un ismi The Real CSGO Killer yazıyor. CSGO'yu CSGO <laughs> öldürür diye. Bu kadar trole döndüğünü bilmiyordum ama kolaylıkla hani bir update olarak gelebileceğini düşündüğüm şeyleri CS2 diye yapmalarında bir pazarlama stratejisi var gibi geliyor bana.
Evet. Evet. Şöyle,
Çünkü CSGO'ya update geliyor diye duyursalar şey olmaz.
şimdi bir şey kabul edelim.
Şimdi
Yani sen ikimiz rekabetçi oyun sahnesinde uzun <laughs> yıllardır yokuz.
uzun yıllardır yokuz ama CS1 mod iken yani 1.3, 1.4, 1.5, 1.6 hatta zamanlarında çok oynadık.
Evet. Tamam. İşte ona getireyim zaten lafı. Evet. Aynen.
Çok ekmeğini yedik.
Çok.
Çok.
Evet.
Hatta biz kulakları çınlasın, Cecil vardır benim eski ev arkadaşım Selçuk İslamoğlu.
Çok.
O da CSGO'cuydu. Onunla şöyle bir şey yapmıştık. İkimiz de The Rock filmini seviyorduk. Sana Ne de çok popüler olan en ünlü CSGO mod paketin, CSGO değil pardon, CS 1.5 mod paketini Selçuk yaptı ve Level CDC için yaptı.
Evet.
Karşılığında da ben The Rock'ın Türkiye'deki ilk Türkçe alt yazısını yapmıştım. Böyle tr subtitle org mu ne bir yerlerde en çok benim altyazı indiriliyordu.
Evet.
Sadece o Selçuk sen abi bu mod paketini yap, Level CD'sine verelim abi, karşılığında ben de senden The Rock için düzgün altyazı isterim diye evde geçen bir muhabbetin sonucudur bu.
Gelmiş hep en iyi aksiyon filmidir ya.
Aynen öyle.
Üstüne Terminator 2 ile beraber.
O altyazı hala dolaşıyorsa şeyden anlarsınız.
Kesin vardır seninki duruyor.
FBI'nin uçağına abi getirdiklerini selamun aleyküm ne güzel bir uçak bu diye. Orada <laughs> dördüncü duvarı yıkıp bir geri dönmüştü. O benim altyazı işte.
<laughs> Şey, her yazar biliyorsunuz imza koyar içeriye, böyle yönetmenin adını koyuyor öyle.
Aynen.
<laughs> İçeriye yanında iki Sinan diye. Ya hayır şey şimdi yani yeni oyun neler getiriyor, ondan sonra gibi değişiklikler yapacaktan ziyade tabii insan ister istemez şeye dönüyor.
Eski güzel günlere gidiyor.
Eski güzel günlerden kastım benim için güzel eşittir şu ya, toplanıp beraber oynamak benim hayatımda yaşadığım en eğlenceli oyun anlarıydı belki de. Yani hani beraber toplanıp böyle hani <laughs> zamanı unutup da ama böyle birkaç kişi birden takım haline gelip.
Kesinlikle öyle, evet.
Şimdi şeyi çok ayrımı çok net hatırlıyorum bu arada. Yani Deathmatch'ten, çünkü Crossfire falan oynuyorduk. İşte Quake 3 sonradan çıkmış gerçi Quake 3. Crossfire oynuyorduk. Quake 2 oynuyorduk Deathmatch. Unreal oynuyorduk ondan sonra. Bunlar vardı sadece o zaman.
Ama orada seninle bizim dünyalarımız ayrı. Biz hani Level Kasımpaşa ofisinde, sen Ankara'da büyük ihtimal.
Hı. Tabii. Antalya.
Antalya'da mı?
Antalya lise zamanlarım benim onlar.
Hmm.
Lise dönemlerim benim onlar. Yani internet kafe işte Atari sonunda kapan, yani işte internet kafeye doğru dönüşmeye başladığı zamanlar onlar. Bir şey oynanıyor işte en çok. Winning Eleven oynanıyor. Şey patladı işte. Yani CS bir anda böyle patladı yani. Hani böyle göremedik, gözümüz kamaştı yani. Bir anda herkes abi hani sözleşmiş gibi herkes CS oynamaya başladı bir anda, tamam mı?
Aynısı bizde de oldu. Bu neymiş diye indirdim Kasımpaşa ofisinde.
Koreli bir çocuktu modu yapan.
Pardon, evet, tabii Kasımpaşa ofisinde. Büyük odadaydık orada. Bu neymiş diye Minhili miydi? Minhli.
Mihli.
Minhli abi.
Yani bir kişi yaptı mod.
Abi bittik orada. Yani dergi sonu, Chip dergisi, Level dergisi gecikiyor. Ondan sonra hiç benim tam askerliğe geçiş zamanlarım.
Hı.
Yani geberik şekilde sabahlara kadar CS oynanıyor. Yani uzun süre bir süre şey yaptı. Sonra işte bunların turnuvalarını ilk Tuğbek öncülüğünde World Cyber Games'ten önce böyle Şişli'de bir tane iş hanının üst katını kapatmışlardı işte.
World Cyber Games dönemleri. Evet.
İlk böyle Maltepe'li bir internet kafelerde ilk ekipler, gruplar falan filan oluşmaya başlamıştı. O yani ben orada sadece şey hani destek olarak bulunuyordum. Tuğbek, ondan sonra Kaan Alkın bizim.
Evet.
Onlar şey yapıyordu, organize ediyorlar.
Aynen.
2002'ler, 2003'ler.
Aynen.
2003'te zannediyorum Maslak'taki bir otelin tepesinde 6 ay süren bütün Türkiye'den takımların katılabileceği devasa bir turnuva organize ettik.
Aynen.
Vestel sponsoruydu.
Hmm.
Çat diye ikinci ayında Vestel gitti. Gitti. Yani her hafta sonu 6 ay boyunca sürecek her hafta sonu Türkiye'de yok.
Weezy vardı değil mi o zaman?
Yani e-sporun E'si yok daha.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Aynen.
Ondan sonra kucağımızda kaldı olay. Kimse hissettirmeden ödülleri de vererek böyle alnımızın akıyla o turnuvayı da bitirdik.
Ha.
Sonra Vizi vardı.
Weezy vardı değil mi o zaman? Evet.
Sonra World Cyber Games Samsung'la şey yapmaya başladık. Sonra yavaş yavaş koptuk. İşte Tuğbek yavaş yavaş koptu.
Hı.
Sonra birden e-spor olarak çıktılar League of Legends'la birlikte zaten her şey ortaya.
Evet. Ya oradaki dönüşüm şöyle oldu. Daha çok donanım firmalarının donanım ürünlerini pazarlamak üzerine kullandığı bir pazardı. Rekabetçi oyun pazarı.
Hı hı.
Sen de çok iyi hatırlarsın. Yani işte Jonathan Wendell'lar falan vardı zamanında böyle ünlü ünlü e-sporcular, özellikle FPS oyuncular işte Quake'de, ondan sonra Unreal'da veya işte CS'de belli başlı başarı elde Edenler donanım firmalarıyla uzun soluklu anlaşmalar yapıyorlardı.
Tabii canım. Hı. Evet.
Hatta işte en ünlüsü o zaman Fatality'ydi işte.
Fatality aynen.
Jonathan Wendell işte Asus'la beraber bir seri donanım ürünleri falan çıkartmışlardı imzalı falan. Öyle bir dönemdi o. Sonra bunların aslında izlenebilir bir hale gelmesiyle beraber daha da patladı yani.
Tabii.
Şimdi sen şöyle anlatmak lazım bunu. Şimdi bir yerde bir oyun oynanıyor, tamam mı? Sen o oyunu oynadığın zaman mı keyif alırsın yoksa izlediğin zaman mı keyif alırsın? Veya oynamaktan anlamasan bile, oynamayı bilmesen bile takip edeceğin takımlar, o takımların bazı kahramanları oluşuyor mu oluşmuyor mu? Yani seyirciyle yani olayın bir izlenebilir bir spectacle haline getirilmesiyle değişti bir şeyler.
Hı hı.
Bunu ilk başaran benim gördüğüm kadarıyla League of Legends oldu o dönemlerde.
Aynen. Tabii.
Yani işi izlenebilir, ondan sonra bir show gibi önü, arkası, yorumları, şusu busu. Dolayısıyla bu kendi ekosistemi içinde kendi kahramanlarını, hero'larını yaratmaya başladığı için ben mesela Fortnite'la alakalı bir istatistik okumuştum. Yanlış olmasın. Yani oyunu oynayanın 20 katı kadar izleyen kişi var.
İzleyeni var tabii.
Yani şey yapan, hiç oynamayıp, hiç eline gamepad alıp oynamamış ama sürekli izleyen bir kitlesi var. Dolayısıyla buradaki bir izleyici kitlesi büyütüp bunu da böyle yavaş yavaş reklamla veya çeşitli ürünlerle, servislerle değerleştirmeye, de parasallaştırmaya başladığın zaman koca bir ekonomi büyümüş oluyor. Fakat bunun daha sürdürülebilir hale gelmesi için tabii ki yani burada mesela futbolun sahibi FIFA'dır. Atıyorum işte federasyonlar vardı. Bu federasyonlar ülke federasyonlarının bir araya gelmesiyle oluşmuştur gibi yapılar vardır. Dolayısıyla futbolun bir sahibinden ziyade kulüplerdir futbolun sahibi.
Hı hı.
Buradaki ayrım bu. Yani burada oynanan oyunun bir sahibi var. Fikri mülkü var.
Ben kapatıyorum gidiyorum diyebiliyor.
Diyebilir, şey yapabilir ama sanki Valve benim gördüğüm, benim bu konuyla alakalı hani profesyonel bir ticari finansal okuma yapmışlıktan çok dışarıdan bir kullanıcı gözüyle gözlemlediğim konular bunlar. Valve sanki işte Dota gibi, ondan sonra elinde bulunduğu CS gibi bu tip markaları daha böyle community, yani topluluğun ona yapacağı input'u daha açık tutuyor gibi geliyor bana. Yani böyle topluluklar Valve'la daha derin bir ilişki içerisinde, oyuna yazılan modlar olabilir bu. Ondan sonra çeşitli çeşitli üçüncü parti etkinlikler olabilir.
Hı.
Valve'ın bunlara verdiği destekler olabilir. Sanki böyle biraz daha şey gibi geliyor bana. Açık kaynak kodlu bir e-spor ekosistemi veya rekabetçi ekosistem tutuyormuş gibi geliyor bana.
Modculara açık olacak galiba şimdi CS2'ye gelecek olursak. csgo 2 değil bu arada, CS2.
Direkt Counter Strike 2.
Aynen öyle. Bu ilginç. Yani CSGO oyuncuları ne yapacak? Ne olacak CSGO tarafında?
Bilmiyorum.
Yani komple buraya mı upgrade edecek? CSGO, CS2 mi olacak birdenbire? O bende yok. Güncel şey gibi hani Overwatch 1'den sonra Overwatch 2 geldi ama kafalar karıştı.
Aynen.
Aynı şey olmuyor. Yani şimdi bu tür yaşayan oyunlarda böyle bir de büyük e-spor, en büyük e-spor oyunlarında bir iki ismi taşıyan oyun gelince çarşı pazar karışıyor.
Tabii.
Şimdi Futbol 2'nin gelmesi gibi bir şey durduk.
İşte o tam ona gidecek lafı yani.
<laughs>
Hani basketbol 2.
Bizim IT Crowd'daki bu internet gibi bir şey oldu yani.
Aynen öyle. Çünkü bir spor var orada devam ediyor.
<laughs>
Sen Spor 2'yi getiriyorsun.
Yani <laughs> aynen.
<laughs> Orada nasıl olacak? Yeni CS2 takımları çıkmayacaktır diye tahmin ediyorum. Çıkar da eski takımlar 2'ye mi bölünecek? CSGO'yu bırakıp buraya mı gidecek?
Yok canım.
Yavaş yavaş oranın vitaminini kısıp buraya mı verecekler?
Burayı pivot ederler.
Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Evet.
CSGO hala en çok oynanan oyunlardan biri. Görünen o ki yeni teamüllere uygun değil. Eskinin güncellenmesi olarak geliyor. İşte ne gördük? 3 tane video gördük. Haritalara 3 farklı bakış getirmişler. Çok ufak değişikliklerle gelen legacy haritalar. Tamamen yenilenen haritalar, muhtemelen az oynanan Death Train gibi haritaları yenileyip getirirler geriye diye tahmin ediyorum.
Evet.
Bu arada tamamen 10-12 yıl öncesinde kalmış bir CS bilgisiyle konuşuyorum. Çok hata yapabilirim, özür diliyorum şimdi.
Bak ben o yüzden bak farkındaysan moderatif konuşuyorum. <laughs>
<laughs> Üçüncüsü de daha böyle Source 2.0'ın etinden sütünden faydalanan, tamamen yani görsel olarak çok iyi gözüken ondan sonra ve oyuncunun okunabilirliğinin arka plan üstünde rahat olacağı haritalar. Duman daha şey böyle volümetrik olacak, onu gösterdiler. Mesela kapalı bir koridora attığında pırt diye oranın kaplıyor. Ama eskiden kaplamıyor muydu acaba diye düşünüyorsan. Veya bir yerde bir bomba atıyor mesela, duman bir anlığına açılıyor, tak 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 hemen vuruyor. O çok ilginç bir özellik olabilir. Yani dumanın ömrü daha uzun olur. Mermi attığında da duman deliniyor. O da saçma olmuş biraz ama bombayla dumanın disperse edilip oranındaki o açıklığın şey yapılması bir tık Valorant'ımsı bir şeye deneyelim ama gerçekçilikten de helal vermeyelim şeyi gibi geldi.
Evet. Evet. Ödün vermeyelim. Tabii canım, alameti farikası gerçekçiliği oldu her zaman. Yani ilk çıktığı zaman da öyleydi. Biz işte Crossfire'da full böyle alayına gider deathmatch yaparken bir anda böyle şeyi çok iyiydi abi.
Evet.
O geçişteki, tam onu söylemeden geçmek istemiyorum o kısmı da. Yani o böyle pixel perfect precision hissi var diye böyle.
Evet.
Özellikle böyle işte şeyle sen söyle.
Keleş.
Keleşli bir de 4-1 neydi ya?
M14A.
Ondan sonra onun böyle çok böyle pixel perfect şeyi vardı.
Ne?
Ha. Ondan sonra 4-4 neydi abi? O onun şeyini Famas mıydı o?
Shotgun mıydı o da?
Ha?
AUG.
AUG. Bravo. AUG abi.
AUG. Official isimleri kullanamıyorsun çünkü.
Keleş ve AUG benim favorilerimdi hakikaten ama AUG bir başkaydı ya. Hani hiç unutamıyorum.
Ben AWP'ciydim abi.
Oradan aldığım ki.
Her oyunda, her tür
<laughs>
rekabetçi multiplayer oyunda iğrenç yatan sniper'ım ben. Yani çatır çutur ölsem de çok seviyorum sniper oynamayı.
Sen gerçek hayatta da marksman'sın ama.
Ama öyleyim, evet.
Ya adam bak şimdi mesela yani herkesin böyle bir şaşırtıcı özelliği oğlum, adam içinden John Wick çıkıyor lan. Poligona moligona gidiyoruz.
Ben de yeni öğreniyorum.
<laughs> Adamın eline ok verdiler.
Ok atıyorum pat.
<laughs> Puf dedi burada verdi. Tamam, adamda böyle bir doğal şeyi var yani. Yani elin benim senin hakikaten çok şey oynamıyor, sekmiyor yani.
Askerde mesela 1 kilometrelik ağırlıklı koşu vardı. Biliyorlar ben 600. metrede gebereceğim sırtımda 20 kiloluk çantayla. Ama şöyle bir şey veriyorlardı. Beni 20 kişinin yattığı poligonda mesela 19'a veriyorlardı. Sağ Yeteneksiz bir uzman çavuşu, soluma da yeni bir daha acemi veriyorlardı. Ben bir mermiyi kendi hedefim, bir mermiyi sola, bir mermiyi sağa atıyordum. Ki 3 kişinin birden yani 200 metrede hedefi vurma ihtimalini artırayım.
Sen şimdi gör.
Yani 3'te 2 falan vurmuştum. Komutan şöyle yapmıştı o şeyde çünkü ne deniyordu?
Çok iyi değil mi?
EDOK denetlemesi.
He.
Denetleme sırasında birliğin ortalamasını yükseltecek kişi var.
He. Accuracy yüksel.
Ben de <laughs> yani orada atıştı.
<laughs>
Orada fark ettim bende bir şey var diye.
Askerliğin sonra post fight statlar geliyor Sinan'ın. Böyle taba basmışlar, Sinan'ın statlar geliyor.
<laughs> Hile açmış.
<laughs> Adam, aim açmış adam falan. Yok ben şahidim öyle yani. Adam sadece oyunda değil. Demek ki gerçek hayattaki skill'ler oyunda da yarayabiliyor. Çünkü ben hiçbir zaman mesela AWP'yi çok iyi kullanamadım yani. Ama Assault Rifle'la falan iyiyimdir. Fena değilimdir yani o zaman.
Neyse ya CS2
Ya şey çok özledim. Ben bu arada konuştukça ya hayatımızdan çıktı şöyle. Şu çevirip oynayalım istiyorum bazen ya.
o şey olmadı işte. Onun tadı ne biliyor musun? Abi al diye o zaman USB de yok. Nasıl veriyorduk? O zip dosyasıyla mı veriyorduk? Al exe'yi kur da oynayak hadi falan diye. 5 yıl önce de kalmış.
USB de yoktu o zaman ya.
5 yıl önce de kalmış şeyi veriyorduk birbirimize.
Aynen.
Install dosyasını. Hemen o akşam kurulup sabaha kadar oynanıyordu.
Tabii.
Tadı oydu. Şimdi herkes Steam'ini kuracak, herkesin bilgisayarı kaldıracak. Ondan sonra yani
<laughs> Plug and play dönemleri bitti hocam artık eskisi gibi değil yani.
o şey güzeldi ya. Command and Conquer ilk çıktığında arkadaşım vardı benim, can dostum Kaan, şimdi programcı İngiltere'de. İlk önce karşı komşumdu. Sonra aynı sokakta bir yan apartmana taşındı. Sonra Pendik'in diğer ucuna bir yerlere taşındı. Ona rağmen bilgisayarı bir tur götürüyorduk, geri geliyorduk, monitörü götürüyorduk ki paralel cable'la şey oynayabilelim.
Hocam aynen. Evet. Ya işte ben de
Seri cable'la pardon. Multiplayer oynayabilelim.
en çok özlediğim şeyler işte benim. Yani eve böyle kasa taşıyıp ondan sonra bir lokal LAN kurup işte orada böyle şey yapmak. Hack and slash falan atmak. İşte CS oynamak.
Vallahi yeminle söylüyorum. Bunlar artık böyle milyonlar milyarlara hitap ettikçe oyunlar, her şey de kolaylaştıkça, işin içindeki para da arttıkça o eski tadın hiçbiri kalmadı.
Evet.
Çok şanslısınız hakikaten o eski zorlu dediğimiz güzel günleri yaşadıysanız şanslısınız.
Ama orada şöyle bir böyle bence psikolojik geçiş var. Zor ulaşılan her şey daha keyiflidir bu hayat. Böyle bir şey, böyle bir gerçek var.
Kesinlikle öyle.
Zor ulaşıyorsan bir şeye, zor elde ettiysen bu her zaman için daha keyiflidir. Yani Commodore, ya bir Commodore oyunu <laughs> çalıştırmak için, ya bir oyun çalıştırmak ya çalışır mı, çalışmaz mı? Ha çalıştı ama böyle çalışması lazım. Sonra açtın oyunu, kontroller, oyun nasıl oynanıyor <laughs> falan yani. Şimdi mesela atıyorum Soulsborne'u, yani nereden nereye geldik konu da. Şimdi
Zaten başlığı ben buldum, söyleyeceğim Kerem'e.
bak From Software oyunlarına yapılan eleştiri videolarını izliyorum mesela. Ya. Yapılan kritik videoları, eleştiri videoları. Şimdi bu oyunlar sizden her bir ufak mikro mekaniği kendinizin çözmesini bekliyor. Yani siz oyunun başına atıyorum Elden Ring'in başına oturup da böyle YouTube'da vakit geçiriyorsanız aslında oyundan keyif almıyorsunuz. Bir de yani yapabildiğin kadar olacak. Yani gideceksin ondan sonra oradaki build'ları, şunları bunları işte okuyacaksın, deneyeceksin, yapacaksın. Oyun biraz daha böyle hani kendin yap tarzında bir oyun. Size bir böyle şey veriyor. Asset Asset da veriyor elinize. Siz ondan bir şey çıkartıyorsunuz mesela. Yani From Software'deki temel döngünün oyuncundan talep ettiği şey budur. Bu bizim bütün oyun oynama deneyimimizdi bir zamanlar.
Evet.
Yani bulmak, çalıştırmak, oynamayı öğrenmek, ilerlemek, kaydetmek. Ya bunların oyun oynamak için, ona ulaşmak için yaptığım bütün adımların hepsi bir meseleydi yani o zamanlar. O yüzden o deneyimi aldığım zaman bir dopamin patlaması böyle hani havai fişekler falan oluyordu.
Aynen.
Ya kolay ulaştığın veya kolay başardığın şeylerin hiçbiri kalıcı olmaz insanda yani bence yani.
Evet ya. Bir heves girdim, sabah bilgisayarımı ofise bırakmıştım. Benim Steam hesabı özel bir hesap Friends and Family'den. Ondan sonra Valve oyunu genellikle duyurulduğu anda gelir çat diye. Yani en son Half-Life Alyx'i duyurdular. İşte 6 ay önce çıkacağız demişlerdi. Gelmişti Artifact öyle, Dota 2 falan filan. Yani ne oyun duyursa geldi. CS2 gelmemiş. Dün bir çok özel davetle gelinen bir şey yapmışlar. Herhalde bu yaz çıkacak oyun. Yazın çıkmadan birkaç önce bana da şey yapan düşer. Ben bir girip oynayacağım. Her böyle online oyunda olan herkes aynı acemilikte, aynı bilmezlikte girdiğinde yaşadığım avantajı yaşamayacağıma eminim.
Evet.
Yani headshot'ı elime vereceklerinden %100 eminim.
Tabii bu sefer aynen öyle. Tokat manyağı yaparlar.
Ama yine özlemişim ya. Yani yine bir o Dedas'tan kafa gösteren adama çakmaya çalışacağım yani AWP'yle.
Abi o eğlencesi duruyor abi sonuçta.
Aynen öyle ya.
İçinde vitamini duruyor abi. Evet arkadaşlar, dedelerin hikayesini dinlediniz. <laughs> Bir sonraki disket kutusunda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın.